Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Colt'la beraber oynuyoruz. Evet, mal bir arkadaşımız da vardı. Kendisi dünyadaki en mal kişiydi. O yüzden kaybetmişiz. Ali ne ya, öyle bir at mı olur ya? Çok kötü bir oyuncudur kendisi efendim. Arkadaşlar, biliyor musunuz? Birinci olunca 8 kupa veriyor. Lay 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 lay. Lay lay lay. Gelsene. Ali sen bir APK. APK bir tane arkadaşımız var. Biz de APK insanız. <laughs> Neyse, devam edelim arkadaşlar. Bakın, şundan ikisine de vurabiliyoruz kodla da. Bütün kutuları da vurabiliyorsunuz kodla. İki kutu varsa dibine gidiyorsunuz. Aynı şey Brock'ta da geçerli. Brock'ta da yapılıyor. Abi bu APK ya. Bununla öldürürsünüz ki. Adam APK. Yusuf ne yapıyorsun? Ne oluyor? Ya oğlum. Çıktın zaten. Olmadı. Senle ben oynasam oynasam anca bir tane top oynarım. Ya ama ya. Böyle bir mal yok arkadaşlar ya. <coughs> Doktor abim o kadar aboneye hak etmiyor arkadaşlar. Çünkü ne kadar az videosu olduğunu biliyor. Ama benim ne kadar var? 100 tane en az. En az arkadaşlar. En az 100 tane falan bir videom var ya. Yani o yüzden adamlar aboneliklerinden çıkıyorlar. Yani çıkıyorlar yani. Herkes de çıkıyor. 5 abonesi var benim de yani. Tabii suç onda mı? Bende mi? Tabii ki de onda. O kadar az videosu var ki. O kadar yaşında falan giriyorum ya. Mesela benim yaşımdakiler ölmüş de olabiliyor ama Göktuğ'un videosu Göktuğ abimin şeyi kadar, videoları kadar daha kötü bir şey. Yani kötü biri diyebilirim.
Aslında da bakarsanız abonelikten çıkıyorum her gün. Her gün de abonelikten çıktım. Herkesten de çıkmadım. 10 kişiden çıkarttım resmen ya. Abone oluyorum. Hep de tanıdıkları abone zaten. Tanımadıkları abone değil. Hep de tanıdıklarından abone olduruyor kendine. Sonra da ne sanıyor? Bana abone oluyorlar. Bana da kendine abone olduruyor. Sonra sen bundan istedim falan diyor. Kıvırıyor. Yani tövbe. Videosu az. Bu bir. Kendisi az. Bu iki. Videosu az. Bu üç. Onu bir alın. Onu bir alın. Evet, çok iyi görünüyor. Bana gösteriyor. Bakın, bakın. Mesela koldan kopya çektiğimi sanıyor. Ama çekmedim ki arkadaşlar. Çekmedim. Koltuğa bir özel attım. Sonra 4 yüklüydüm. 10 yüklüleri falan aldım. Sonra favorim oldu. Bu kadar da basit yani. Sonra da abonelikten falan çıkıyoruz. Sonra da falan. Bunu söylediğimden daha kötü bir şey bile söylüyor ya adam. Tövbe. Daha saymadım, bayağı da bir kural var arkadaşlar. Çınar, Çınar, Çınar ve Çınar. O Çınar'ın yüzünden zaten her şeyimizi çürür. Göktuğ'un var. Göktuğ'un kardeş. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bye bye.